Çekebilir diyor. Bütün bunlar da Bir Gün Gazetesi'nin birinci sayfasındaki manşetten aktardığım haberler. Biraz evvel Türkiye'de bu korona aşı vaka sayısı, bu gelişmelere bakmıştık. Sırada dünyada bu bağlamda meydana gelen gelişmelerin özeti var.
Amerika Birleşik Devletleri'nde vaka ve can kaybı aylar sonra ilk kez en düşük seviyeleri gördü. Aşı olanlar için maske, mesafe tedbirleri ise eyalet bazında kalkmaya devam ediyor. Ancak her eyalet yönetimi aynı fikirde değil. Vermont valisi nüfusun %80'i aşılanmadan tedbirler kalkmamalı diyerek uyarıda bulundu. Hindistan'da ise yine bir günde görülen can kayıpları en yüksek seviyelerde. Salgının başından bu yana tespit edilen vakalar 170 milyona tırmandı. Dünya genelinde her gün kaydedilen 10 bin ölümün yarısını aylardır Hindistan oluşturuyor. Hindistan varyantı yavaş yavaş diğer ülkelere yayılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde de görülen Hint varyantı endişe yarattı. Çünkü birçok eyalette aşı olanlar artık maske takmıyor. Aylardan sonra ilk kez vaka sayılarında ciddi düşüş yaşanan Amerika Birleşik Devletleri'nde aşı olanların maske takma zorunluluğu kaldırıldı. Ticari işletmeler yeniden açıldı. Vermont Eyalet Valisi henüz nüfusun %60'ının aşılandığını, tedbirleri kaldırmak için erken davranıldığını açıkladı. Hindistan'a 3 haftadır uygulanan seyahat yasağına rağmen ülkede Hint varyantının görülmesi endişe yarattı. Birleşik Devletler'de aşıya ilginin azaldığının anlaşılması sonrası halkı aşıya teşvik etmek için bir kampanya başlatıldı. Oregon Eyalet Yönetimi 27 Haziran'a kadar aşı yaptıranların katılacağı bir piyango çekilişi düzenlemek için harekete geçti. Ülke genelinde milyonlarca doz aşı bekliyor, bunlar sırasıyla Moderna, Pfizer-BioNTech ve Johnson & Johnson aşısı. Brezilya'da 24 saatte yaşanan can kayıpları ve günlük vakalardaki dengesizlik kafaları karıştırırken yapılan testlerin yetersiz olduğu düşünülüyor. Salgını umursamayan Devlet Başkanı Bolsonaro yine miting düzenledi. Ekibiyle birlikte maske takmayan Bolsonaro'ya destek için binlerce insan sokaktaydı. Bolsonaro ölümlerden duyduğu endişeyi dile getirirken ülke genelinde karantina uygulanmasına karşı olduğunu bir kez daha ifade etti. Amerikan Wall Street Journal tartışma yaratan bir habere yer verdi. Salgından önce Wuhan'da 3 laboratuvar çalışanının grip belirtileriyle hastaneye kaldırıldığını, bu bilginin Amerikan İstihbarat Teşkilatı'nda olduğunu yazdı. Eski Başkan Trump defalarca virüsün üretildiğini, hatta ellerinde kanıt olduğunu söylemişti. Amerikan istihbaratından iddialara henüz yanıt gelmedi.